Mevlana Celaleddin Rumi Kuddise Sirruhu buyurmuş. Bizi Allah yeryüzüne kabiliyetli kullarına bir şeyler verelim diye gönderdi diyor. Yani ıskarta mal üretmeye çalışmıyorlar. Kaliteli muazzam ürünü çıkarmaya çalışıyorlar. Ama ahir zaman, zor zaman, küfür çok yaygın, günah çok yaygın.
Maalesef.
Bu zamanda ümmeti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan ne kadar kurtarırsa, ki onunla ilgili Gavs-ı Sani Hazretleri'nin yangın metaforu vardır mesela.
Evet.
Aynı şekilde. Şeyh Fethullah Hazretleri ilim cihetini her zaman anlattık, yine anlatıyoruz.
Hı hı.
İlim yanında Şafii fıkhının fıkıh kitabı olan İbn Hacer'in eserini ve birçok kitabı ezbere bilen bir zat. Kendisini imtihan ediyorlar bir gün. Muhammed Diyaeddin Hazretlerine Kuddise Sirruhu diyor ki, şu kitabı bak bakalım raftaki kitabı nedir? Diyor ki İbn Hacer'in şu cildi. Peki diyor. Oradan sayfa aç ve sayfayı söyle. Söylüyor. Şu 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 yazıyor diyor. Aynen öyle. Çevir başka sayfa aç. Devamlı en sonunda ona şüpheyle bakan biri diyor pes. Ve fetvada üstüne yok. İlginç bir fetva var. Ben onunla ilgili bir paylaşım yaptım. Bana birileri tenkit yaptılar. Kendisi şöyle buyuruyor. O fetvadan sonra biz ilmi parayla satmayız.
Hı.
Evet. Ben de onu kısaca, yani WhatsApp durumda öyle fazla uzun böyle bir şey yazılamıyor ya, kısa yazdım. <laughs> Hadise şöyle oluyor.
Evet. Olayın aslını şimdi onu öyle dinleyelim.
Böyle onu anlatıyorum.
Evet.
Şeyh Seyit Fehim Kuddise Sirruhu Hazretleri var. Gavs-ı Hizan'ın amcazadesidir ve Abdülhakim Arvasi Hazretlerinin mürşididir.
Mürşidi. Evet.
Ve Seyyid Taha Kuddise Sirruhu'nun halifesidir. Hmm. Ve büyük alimdir. Orada onun beldesinde bir adamcağız hanımıyla ilgili boşanma konusuyla ilgili bir ifade kullanmış. Yani boşamış.
Evet.
Fakat sonra küçük çocukları var, pişman olmuş ve gitmiş Seyyid Fehim Kuddise Sirruhu'ya fetva sormuş. Sana bir fetva veremem demiş. Boşanmışsın. Bunun üzerine başka alimlere sorabilir miyim, izin verir misiniz demiş. Demek ki müridi aynı zamanda.
Hı hı.
Demiş o zaman bir şartla. Boşanma ile ilgili kullandığın cümleleri, kelimeleri yazacağım bir mektuba. Bunu o alime götüreceksin. O alim buna göre bir fetva yazarsa onu da bana getireceksin. Bakacağım, ona göre hüküm vereceğiz. Müracaat ettiği alimler demişler ki bu konuda tek bir kişiye git. Bize hiç gelme. Git Bitlis'te Şeyh Fethullah Verkanisiye Kuddise Sirruhu, o sana fetva versin. Adam gelirken bir dere kenarında Şeyh Fethullah Hazretleri de sofileriyle abdest alıyor. Öğlen namazı kılmak için katırıyla geliyor. Adama soruyor, nereden geliyorsun? İşte diyor ben filan yerden geliyorum. Derdin ne? Diyor böyle bir mevzu var. Ver bakayım o mektubu diyor. Ben diyor Şeyh Fethullah'ı göreceğim. Yani güvenmiyor kendisine.
Evet, evet.
E diyor sen yüz kişiye sordum. yüz kişi diyor cevap veremedi. E ben de yüz birinci olayım diyor.
Alıyor mektubu, okuyor. Diyor ki bizimle sen de Norşin'e gel. Çukurmuş o, o zamanki adı.
Hmm.
Çukur'a gel. Orada çok kitaplar var. Bakalım sana oradan bir fetva yazalım diyor. Sonra yanındakilere soruyor. Bu zat kim? Diyorlar ki Şeyh Fethullah Berkanesi'dir. O zaman özür diliyor. Diyor bir şey olmaz. Gidiyorlar. Mübarek güzel bir çalışma yapıyor. Ona bir fetva yazıyor. yirmi sayfa. Ve diyor ki git hanımın sana helaldir. Ama diyor bunu Şeyh Fehim Hazretlerine götür Kuddise sirruhu. O da kesesini çıkartıyor. Buradan fetva hakkınızı alın diyor. Böyle bir usul var demek ki.
Hmm. Siz bu fetvayı verdiniz, beni müşkilden kurtardınız.
Keseden verdiniz, kurtardınız, bir de emek verdiniz.
Evet.
Ondan sonra bundan diyor fetva hakkını alın. Biz ilmi parayla satmayız diyor. O ilim ümmetindir. Adam çok ısrar edince o zaman diyor bak Abdurrahman Tahi Hazretleri'nin değirmende unu var. Git katırına yükle onu oraya bırak diyor. Yani bir hizmet yaptırıyor. Ama ifade çok ilginçtir diyor. Biz ilmi parayla satmayız. Ben daha önceki programlarda aslında televizyon programlarında, radyo programlarında şunu söyledim. Benim incelediğim alimlerin hayatlarında dine hizmet eden alimler dinden maaş temin etmemişlerdir. İmam-ı Azam başta olmak üzere. İmam-ı Azam çok büyük zengin idi. Hatta devlet memurluğunu kabul etmediği için hapiste vefat etti. İmam-ı Ahmed İbni Hanbel, Allah ondan razı olsun, oğlu anlatıyor. Diyor ki zamanın hükümdarı, orada halife diyorlar da ben onlara hükümdar diyorum. Bir kese altın getirdi diyor, verdi babama. Babam o gece sabaha kadar uyuyamadı. Ve sabahleyin bana dedi ki al bu keseyi git hemen fakirlere dağıt gel. Halbuki bizim evde sadece kuru ekmek vardı diyor.
Aman yarabbim.
Yani hassasiyete bakın.
İhtiyaç da var yani.
Var var. Yani kuru ekmek var, başka bir şey yok yiyecek. Ama o bir kese altını fakirlere tasadduk ediyor. Şah Nakşibend Hazretleri de var. Kaddesallahu sirruhu. Kendisine bunu ben Kırgızistan'ın Batken şehrinde bir alimin sorusu üzerine de anlatmıştım. Senin şeyhin nasıl geçiniyor dedi bana. Benim şeyhimin köyünde tarlaları var dedim. Ondan sonra dedim ki Şah Nakşibend Hazretleri Kuddise Sirruhu mesleği olmayana tarikat vermezmiş. Mübarek geldiği zaman intisaba bir sofi, mürid adayı diyormuş ki ne iş yapıyorsun? Mesleğin nedir? Eğer mesleği yoksa git bir meslek öğren gel diyormuş. Ve ondan sonra tövbe tarikat veriyormuş. Bunun için yaptığını soruyorlar. Diyor ki eğer bunun mesleği olmazsa maişetini dinden temin eder.
Ya.
Onun için diyor ben mesleği olmayana tarikat vermiyorum.
Müthiş bir incelik yani, bambaşka bir şey.
Evet. Bir de soru sordular bana bu hafta içinde. Sizin şeyhiniz varlıklı diye. Ben de ona şöyle cevap yazdım. Benim ilk okuduğum kitaplardan birisi Bedir Yayınlarından Veliler Başbuğu Şah-ı Nakşibend. Okuduğum tarih bin dokuz yüz seksen. Orada mübarek zat şöyle diyor. Allahu Teala ile bir tabir caizse pazarlık var arasında. Benim müritlerime fakirlik verme, onlara vereceğin fakirliği bana ver diyor. Şah-ı Nakşibend Hazretleri. Kuddise sirruhu.
Böyle bir duası var.
Evet. Allahu Teala kabul etti diyor.
Aman yarabbim.
Evet. Ondan sonra ben o gözle Nakşibendileri inceledim. Hiçbir Nakşibendi şeyhi fakir kalmaz. Fakirdir şeyh olmadan evvel. Ondan sonra Allah görünmezinden ona ikram eder ve fakir olmaz. Çünkü adaptır. Şeyh, Nakşibendi şeyhi tekkesinde müritlere, misafirlere yedirmek, yatırmak ve banyo yapmalarını sağlamakla görevlidir. E bu imkan olacak ki yapsın.
Evet.
Binlerce, milyonlarca insan gelecek.
Tabii.
Ayrıca İmam Rabbani Hazretlerinin Kuddise Sirruhu torunu var. Şeyh Seyfeddin Kuddise Sirruhu, Seyfeddin Faruki. O da üç öğün çeşitli yemek verirmiş müritlerine. Yani bir çeşit değil, birkaç çeşit, iki üç çeşit yemek ve üç öğün. Kendisini tenkit etmişler. Böyle tasavvuf mu olur diye. Cevabı şu: biz Nakşibendiyiz, hem çok yer hem çok çalışırız.